Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Simge Mutfak'ta da ilk olarak bir tatlı kurabiye yapacağız sizlerle. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım çünkü daha ilk video çekimim. Sabahtan bu yana sürekli bir atışma halindeyiz. Öncelikle malzemeleri sayayım size. 200 gram eritilmiş tereyağımız var. 2 çay bardağı ince olarak çekilmiş cevizimiz, 6 yemek kaşığı yulaf ezmemiz, 2 adet yumurtamız, 2 çay bardağı toz şekerimiz, 1 su bardağı damla çikolatamız, 1 adet kabartma tozu, 1 adet vanilya ve 2,5-3 su bardağı unumuz var. Bunu ölçülü olarak beraber koyacağız. O zaman tarife başlayalım. Önce ocağa çekilmiş cevizlerimizi koyalım. Güzel kavrulsunlar. O kavrulmaya başlarken tereyağımızı ekleyelim. Şekerimizi ilave edelim. Kat karıştır bir kurabiye tarifidir ve çok pratik ve kolaydır. 2 adet yumurtamızı da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Ara ara cevizi karıştırmayı unutmayalım ki yanmasınlar. İyice şeker kendine, hayır, şeker eriyene kadar. Şeker eriyene kadar güzelce karışıma karıştıralım. Karışıma daha sonra yulaf ezmelerini ekliyorum. 3 su bardağı unu elekten geçirdim. Ayrı bir kapta biliyorsunuz ki ayırmıştım. Bunu ölçülü olarak koyacağız ki kıvamını bilebilelim diye. Şöyle yaklaşık 1 su bardağı, 1,5 su bardağı unu ilave ettim. Şöyle güzelce karıştırıyorum.
Hamuru gördüğünüz gibi biraz böyle toparlandı, kendine geldi. Bu esnada kavurduğumuz cevizlerimizi ilave ediyoruz. Evet, karışıma biraz daha un ilave edelim. Artık gördüğünüz gibi hamurumuz kıvam aldı. Bu sırada çikolataları ilave ediyoruz. Hamurumuz hazır. Şimdi birazcık dolaba koyacağız. Bunu da şöyle söyleyeceğim. Kurabiye hamuru yaptığınız zaman dolapta bekletmeniz sizin için daha avantajlı olan bir şeydir. Çünkü kurabiyeler kendilerini daha çok gösteriyorlar kıvam olarak. Yanlış mı doğru mu bilmiyorum açıkçası. Bir yarım saat dinlendireceğim çünkü zamanım yok benim. Ben bir yarım saat dinlendireceğim ama siz ne kadar uzun süre dinlendirebiliyorsanız kurabiye hamurunuzu dinlendirin. Daha sonra tekrardan görüşeceğiz. Dolaptan çıkardığımız kurabiye hamurumuz hazır. Kıvamı da gayet güzel, şöyle kontrol ettiğimizde. Bunu şekil vermek istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben yemek kaşığıyla hemen avucuma alıp yuvarlayıp dizeceğim. Dilerseniz de dondurma kaşığıyla servis edebilirsiniz. Fırın tepsimize yağlı kağıt serdik. Ben kağıt yerine böyle yıkanabilir ürünleri daha çok kullanıyorum. Açıkçası bana daha sağlıklı geliyor. Hem de kağıt israfı etmemiş oluyoruz. Bu arada hamurumuzu ben şöyle bir kaşık yardımıyla alıp elimde yuvarlayıp bu şekilde aralıklı olarak dizeceğim. 180 derecede ısıttığımız fırınımıza kurabiyelerimizi atıyoruz. Yaklaşık 8 dakikada oluyor ama genelde kontrollü olmak gerekiyor. Çünkü her fırın birbirinden farklı.
Piştikten sonra görüşürüz. Herkese tekrardan merhabalar. Kurabiyelerimiz pişti. Biz hemen yanına çay koyduk ve yemeğe başlayacağız ama kalan kısmı için hamurun onu hemen bir streç filme sardık. Gayet güzel gördüğünüz gibi. Başka bir misafirimiz geldiğinde dolapta elimizin altında hamurumuz var. Hemen dilimleyip fırına verebiliriz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Abone olmayı lütfen unutmayalım. Beğenirseniz de ayrıca çok mutlu olurum. Simge Mutfakta olarak Instagram hesabımda daha birçok tarifime ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmına da bu güzel tarifin detaylı bir şekilde anlatımı mevcuttur. Teşekkür ederim.